Sektörün Aynası programında sizlere Muğla Güllük'ten sesleniyoruz. Yanımızda Alagün Su Ürünleri firmasının mühendisi Alper Bey bulunuyor. Hoş geldiniz Alper Bey.
Bulduk, siz de hoş geldiniz.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Alper Demircan. Eee, iki bin yılı İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Su ürünleri mühendisiyim. Eee, yaklaşık iki yıldır bu firmadayım. Hem danışman hem mühendis olarak hizmet veriyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz tesis Alagün Su Ürünleri Toprak Havuz'da Deniz Balıkları Yetiştiriciliği Tesisi. Aynı zamanda şu anda içinde bulunduğumuz sera bu tesisin ön büyütme e, ünitesi. Arkamda gördüğünüz tanklarda kuluçkahanelerden satın alınan yavrular e, belli bir gramaja getirene kadar ön büyütme yapılıyor ve daha sonra sera dışındaki yaklaşık iki yüz dönüme yayılmış olan otuz altı adet toprak havuzda e, büyütmelerine ve yetiştiriciliğine devam ediliyor. E, yaklaşık iki senelik bir büyüme sürecinden sonra pazar boyuna ulaşan ürünlerimiz buradan e, gerek ihracata gerek iç piyasaya hasat edilerek satış yapılıyor. Alagün Su Ürünleri e, bu konuda Türkiye'nin en büyük tesislerinden biri. E, dört yüz kırk tonluk yıllık e, üretim ve hasat kapasitesine sahip. iki yüz iki yüz on dönüme yayılı e, bir kurulumu var. E,
Alper Bey, su ürünleri yetiştiriciliği nedir? Nasıl yapılır?
Su ürünleri yetiştiriciliği Türkiye'de yaklaşık bin dokuz yüz ellilerden beri e, süregelen bir üretim e, yetiştiricilik dalı. İlk başta alabalıkla başladı. Daha sonra e, denizde levrek ve çupra e, üretimi olarak iki binli yıllarda, doksanlı ve iki binli yıllarda devam etti. E, iki binli yılların sonuna doğru denizdeki küçük firmaların kapanmasıyla toprak havuz tesisleri, şu anda bulunduğumuz tesis gibi tesisler rağbet görmeye başladı. Şu anda su ürünleri sektörü Türkiye'nin doğudan batıya kadar e, birçok akarsu, göl, gölet, deniz ve şu anda bulunduğumuz gibi karasal tesislerde çok geniş bir e, yer kaplıyor. E, aynı zamanda su ürünleri gerek alabalıkta gerek deniz balıklarında su ürünleri yetiştiriciliği yurt dışına e, ihraç edebildiğimiz, toplu olarak ihraç edebildiğimiz yıllardır e, nadir gıda ürünlerinden biri. Dolayısıyla ülkemiz için büyük önem taşıyor. Malumunuz bütün dünyada avcılıktan gelen e, balık tonajlarının, su ürünleri tonajlarının düşmesiyle beraber üretim tesisleri e, bütün dünyada ve aynı zamanda Türkiye'de E, halkın e, balık etine e, ulaşabilmesi için ciddi önem taşımaya başladı. E, ve şu anda hala büyümekte olan bir sektör. Sektörümüzde çok büyük e, holdingler de faaliyet gösteriyorlar.
Peki her balığın biyolojisi farklı sonuçta. Yetiştirilme teknikleri de farklı mıdır birbirinden?
Tabii ki gerek tatlı su balıklarını gerek tuzlu su balıklarını, deniz balıklarının çok değişik yetiştirme teknikleri mevcut. Ülkemizde ilk başlayan yetiştirme te- teknikleri alabalıkla ilgili. Akarsulardan sağlanan e, su kaynaklarıyla beton havuzlarda yapılan üretimle başladı. Daha sonra denizlerde, ağ kafeslerde yapılan deniz balıkları üretimi, aynı zamanda e, iç sularda, göl ve göletlerde, özellikle baraj göllerinde, şu anda doğuda çok fazla firmamız var. Baraj göllerinde yapılan ağ kafeste alabalık üretimleri ve son olarak da şu anda içinde bulunduğumuz tesisteki toprak havuzda deniz balıkları üretimi. E, toprak havuzda biraz tezat oluyor ama burada da deniz suyuna yakın tuzlulukta bir sondaj suyu kullanılıyor. Bunun gibi üç dört tane ana e, üretim tekniğimiz var. Her balığa göre farklı teknikler ve farklı bölgeler içeriyor.
Burada hangi balıklar üretiliyor?
Şu anda bulunduğumuz tesiste levrek ve çupra balıkları e, üretiliyor. Bunun yanında tesisin lisansında iki üç tane daha yeni geliştirilen türler var. Fakat bunun e, geliştirilen türlerin yavru bulunabilirliği e, kuluçkahane firmalarının denemeleriyle e, orantılı olarak değişiyor. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda yine bu tesiste Granyoz, Minekop, Sivriburun gibi e, yeni denemeleri yapılan türleri de yetiştirmeyi umuyoruz. Fakat şu anda levrek ve çupra balıkları.
Peki iki yıl hasat süremiz var dediniz. Bu iki yıl geçtikten sonra levrek ve çupra balıkları hangi büyüklükte, hangi ağırlıkta oluyorlar?
Ee, yaklaşık on altı ile yirmi dört ay arasında e, dediğiniz gibi bir üretim süreci e, mevcut. Bu süreç sonunda üç yüz gram ile altı yüz gram arasında adet başına bir ağırlığa ulaşıyor balıklar. Tabii bu e, kaç grama kadar büyütüleceği biraz da şirketin inisiyatifinde, pazar boyuna göre, satışa göre istediği ayarlamaları yapıyor. E, fakat minimum üç yüz gram, maksimum altı yüz gram diyebiliriz bu süreç içinde.
Deniz üretimi olan balıklarla toprak havuzda üretilen balıklar arasındaki fark nedir?
Ee, genel olarak üretim tekniğinden kaynaklı e, hasatta bir renk farklılığımız mevcut. Toprak havuzda üretilen balıklar çok daha albenisi, açık renkte, doğa balığına daha yakın bir formda gelişiyorlar. Bunun yanı sıra toprak havuz tesislerinde deniz tesislerine göre, deniz üretimlerine göre e, çok daha az ölüm oranlarıyla hasata ulaşabiliyoruz. E, ve aynı zamanda daha iyi yem değerlendirme oranları e, sağlıyor bu teknik bize, toprak havuz tekniği.
Lezzette farklılık olduğunu iddia eden müşterimiz çok. O konuya ben <laughs> fazla taraf olmak istemiyorum. Çünkü denizde de çalışıyoruz, burada da çalışıyoruz. Ee, genel olarak farklılıklar bunlar.
Alper Bey, bize üretim sürecinden bahseder misiniz?
Tabii ki e, her senenin başında Ocak ila Mart ayları arasında kuluçkahane firmalarından sıfır beş ila bir gram civarında ağırlığında aldığımız yavru balıkları şu, şu anda içinde bulunduğumuz üniteye indiriyoruz, tankları indiriyoruz. Bu tanklarda e, duruma göre iki üç aylık bir e, bakıma e, maruz kalıyorlar. Bu bakım esnasında e, çeşitli zamanlarda boylarına göre e, boylamalar gerçekleştiriyoruz, gruplar oluşturuyoruz. iki üç ay sonra e, yaklaşık sekiz on grama gelen yavru balıklarımızı kendi boy gruplarına göre dışarıda bulunan toprak havuzlarımıza alıyoruz. Bu havuzlarda e, yaklaşık havuz başı yirmi beş bin adet e, balık yerleştiriyoruz. Ve bu balıkları on dört ila on altı ay boyunca e, besiye çekiyoruz. Bu sürecin sonunda da istediğimiz boylara gelmiş oluyor balıklar. Yaklaşık dört yüz ila altı yüz gram arasında bir ağırlığa gelmiş oluyorlar. Ee, ve yine balıkların büyüme performansına göre hasat programı belirliyoruz. Bunları iç piyasaya ve dış piyasaya kendi tesisimizde hasat ederek satışını gerçekleştiriyoruz.
Peki bu balıkların bozulmaması için yapılan özel bir şoklama, bir işlem var mı?
Tabii ki bütün su ürünleri için geçerli olmak üzere sıfır dört derece arasında hızlı bir şoklamaya maruz bırakmadığımız balıkları uygun şekilde paketleyemiyoruz ve satamıyoruz. Dolayısıyla bütün tesisler için geçerli bu. İster istemez o ısı rejimine uymak zorundalar. Yaklaşık bir iki saatlik bir buzlarla soğutulmuş sularda, tanklarda, hijyenik tanklarda şoklamaya maruz kalıyorlar. Bu şoklamadan sonra kasalama, paketleme işleminin görülmesi için ihracat numarası olan tesislere kamyonlarla naklediliyorlar yine soğuk zincirde. Daha sonra alıcı firmalar bu bahsettiğim tesislerde e, uluslararası standartlarda paketlemelerini gerçekleştirip gerek iç piyasaya gerekse Avrupa'ya ihraç etmek suretiyle bu balıkların satışını gerçekleştiriyorlar.
Peki toprak havuzlarınızın yanlarında çökertme havuz dediğiniz havuzlarınız var. Ben onlarla ilgili bilgi almak istiyorum size.
Tabii.
Neye yarıyor, ne işe yarıyor?
Çökertme havuzları Tarım Bakanlığı'nın bu tür projeleri onaylarken mecbur kıldığı ögelerden biri. E, sondaj suyundan, artezyen suyundan gelen sularımızı havuzlarımıza verdikten sonra atık su dediğimiz, yani havuza giren ve çıkan suların toplandığı çökertme havuzları yine tesisin boyutuna göre belli boyutlarda yapılmak zorunda. Bu çökertme havuzlarında balık dışkısından veya e, yem atıklarından gelen katı maddelerin e, birikmesi için belli bir proses sağlanıyor ve doğaya minimum zarar verecek şekilde tesisin işlemesi sağlanıyor.
Bulunduğumuz serada şeffaf ve şeffaf olmayan kaplamalar görüyorum. Bunlar ne için tasarlandı?
Evet, bu şeffaf olan plakalar özellikle gün ışığını bütün seraya, bütün tankları homojen almak için tasarlandı. Bu da bize e, Akşamüstü güneş çökmeden önce e, maksimum yemleme yapabilmemiz için e, balığa yeterli ışığın ulaşmasını sağlıyorlar. Bunun daha fazlası balığı rahatsız ediyor, daha azı bizi rahatsız ediyor. <laughs> Böyle bir süreç.
Anladım. Peki yemleme süreleri ne şekilde, ne sıklıkla yem veriliyor balıklara?
Balıklar yaklaşık on on beş gramlara gelene kadar, yani toprak havuz ünitesine alınana kadar bu bulunduğumuz serada e, sürekli bir yemlemeye tabiler. E, yaklaşık saat başı e, bir yemci sürekli yavru balıkları yemliyor. Fakat toprak havuz kısmına alındıktan sonra, yani on on beş gramdan sonra e, mevsime göre günde iki, üç veya bir sefer olmak üzere bu sıklıklarla yemleniyor. Genelde kış sezonunda günde bir defa yemleme yapılıyor. Çünkü kış e, mevsim şartlarından dolayı e, balığın metabolizması yavaşlıyor. Yem alım ve yem tüketim değerleri azalıyor. Tam aksine yazın da, yaz aylarında e, ısılar arttığı için su ısısı, balığın metabolizması hızlanıyor e, ve günde üç öğüne kadar çıkabiliyoruz yemlemede.
Balıkları da büyüklüklerine, küçüklüklerine göre ayırmışsınız sanırım. Bazıları daha küçük, bazıları daha büyük.
Evet, e, bu ayrım e, bizim için e, hayati önem taşıyor. Çünkü e, aynı boyutta balıkları aynı tanklarda ve havuzlarda baktığınız sürece maksimum büyüme performansı e, alıyorsunuz balıktan. Fakat değişik boylarda balıkları aynı havuzda e, büyütmeye çalıştığınızda gerek yemleme sorunlarından gerek yem alma sorunlarından e, hasatta e, çok daha düşük büyüme performanslarına ulaşıyorsunuz. Dolayısıyla sadece bizim için değil, bütün su ürünleri yetiştiriciliği için gerek alabalıklı gerek deniz balıklarını boylama en önemli faaliyet, en önemli e, faaliyetlerden biri.
Peki dışarıdaki bütün havuzları siz tasarlamışsınız. Yani çok güzel olmuş gerçekten.
Teşekkür ederim.
Neye göre nasıl tasarladınız?
E, bu tür tesisleri genellikle arazinin boyutuna göre e, havuzları yerleştiriyoruz. Her arazinin eni boyu farklı olduğu için e, havuzların dizaynı da ona göre değişiyor. Fakat e, genel olarak kabul görülen e, eskiden beri gelişmiş bir e, havuzun en ve boy oranları mevcut.
Hepsinin eni boyu aynı mı?
Evet, hepsinin aynı. Bizim toprak havuzda deniz balıkları yetiştiriciliği dalında daha çok tercih ettiğimiz en boy oranını bir bölü dört veya bir bölü üç gibi, yani yirmi metreye altmış metre veya yirmi metreye seksen metre boyutlarında, e, tercih ediyoruz. Bunun nedeni de su sirkülasyonunun, e, maksimum seviyede olması, havuzun bütün, e, alanına, bütün metreküp sulara eşit, e, sirkülasyon sağlanması. Bu amaçla böyle ölçüler tercih ediyoruz. Bizim kendi havuzlarımız yirmi metre altmış metre, e, boyutlarında yüzeyde. Yaklaşık üç metre su derinliğine sahip. Her havuzda iki bin metreküp suyumuz mevcut. E, ve her havuzda da yaklaşık on ila on iki ton arasında hasat tonajına sahibiz.
Burası çok büyük bir çiftlik gerçekten. Su ürünleri yetiştiriciliğinin yanı sıra, e, yani farklı işlemler de yapılıyor burada. Doğaya kötü bir yansıması oluyor mu?
Bu konuda bağlı bulunduğumuz Tarım Bakanlığı çok titiz Türkiye'de. Ee, aynı zamanda biz de titiziz. Doğayı, çünkü doğadan para kazanıyoruz. Doğaya zarar vermek en son istediğimiz şey.
Bizim üretim tekniğimiz içinde organik olmayan herhangi madde kullanılmıyor. Balığa verdiğimiz yem olsun, diğer kullanılan maddeler olsun tamamen organik ve dolayısıyla atıklarımız da organik. E, kimyasal olarak da Tarım Bakanlığı'nın e, izin verdiği belli başlı ilaç ve antibiyotikleri gerektiği zaman eser miktarda. Onun haricinde herhangi bir kimyasal tesise sokmuyoruz. Sokmamız da kontrollerden dolayı imkansız zaten. Bu bütün herkes için geçerli. Yani bu konuda kişisel olarak da su ürünleri adına kefil olabilirim. Bütün su, <laughs> su ürünleri, e, balıkları ve diğer ürünleri e, yetiştirilen e, son derece hijyeniktir. Tüketilmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Aynı zamanda tesislerimizden de doğaya en ufak bir zarar verici madde yayılmamaktadır.
Peki Alper Bey, bizi çok güzel bir şekilde aydınlattınız. Ben size çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Şimdi yanımızda Alagün Su Ürünleri'nin sahipleri Taceddin Bey ve Hayati Bey bulunmakta. Ne zamandır bu işin içindesiniz?
doksan bir yılından beri denizde balıkçılık yapıyoruz. A kafeslerde denizdeydi işletmelerimiz daha önce. Yaklaşık doksan dokuz iki bin yılında açık denizi kaydırınca çiftlikler, biz de bu işi karada yapmaya karar verdik. Böyle bir arazi sahibi olduk, bulduk. Geçen yıl işte yılbaşı gibi bitirdik tesisimizi. Şubat ayı gibi, Mart ayı gibi de yavrularımızı indirdik havuzlarımıza.
Birazcık hizmetlerinizden bahseder misiniz bize?
doksan bir yılında başladık denizde. Farklı birkaç yerde yaptık bu işi. Yetiştirdiğimiz balığı ihracatçı firmalara, biraz da iç piyasada İstanbul Balık Hali olmak üzere, İzmir Balık Hali olmak üzere buralarda pazarladık. Oradan gelen alıcı firmalara verdik. Bu şekilde üretimimizi sürdürdük. Yetiştiriciliğimizi diyelim daha doğrusu.
Peki gelecekle ilgili planlarınız nedir?
Gelecekle ilgili planlarımız üretimimize devam etmek. Biz balıkçılığı çok seviyoruz. Şartlar fiziksel olarak kendimiz de yapabildiğimiz sürece bu işi devam etmek istiyoruz.
Müşteri portföyünüzü oluştururken dikkat ettiğiniz hususlar var mı?
Sağlamlığına öncelik gösteriyoruz. Daha önce de piyasada iş yapmış olduğuna dikkat ediyoruz. Yani yeni çıkmış bir alıcıya en azından mal vermemeye çalışıyoruz ilk etapta. Veya versek de peşin ödemeyle vermeye çalışıyoruz. Dikkat ettiğimiz hususlar bunlar.
Şimdi siz küçük bir yerden gerçekten çok büyük bir yere geçmişsiniz. Çok büyük aşamalar kat etmişsiniz. Bu başarınızın sırrı nedir? Ben bunu öğrenmek istiyorum açıkçası sizden.
En başta hem amcaoğlum oluyor kendisi, ortağım oluyor aynı zamanda. Karşılıklı dayanışmaya bağlı, anlaşmaya bağlı. En büyük avantajımız o.
Ben, ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Sizden de alalım.
Rahmetli Sakıp Sabancı'nın söylediği gibi çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Çalışmak diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Peki son olarak Kanal Avrupa izleyenlerine ne söylemek istersiniz?
Kültür balığından hiç korkmasınlar. Rahat rahat yesinler. Çünkü biz onlara leziz bir balık yetiştirmeye çalışıyoruz bütün gücümüzle.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi çupra ve levrek üretiminin yapıldığı toprak havuzun başındayız. Havuzda ne kadar balık var Alper Bey?
Bu yanımızdaki havuzda yirmi beş bin adet levrek balığı mevcut. Ee, bunu...
Peki bu balıklardan ne zaman ve ne kadar hasat bekliyorsunuz?
Evet. Bu balıkları geçen sene bu aylarda, yani Mart Nisan gibi on on iki gram olarak havuza koyduk. Şu anda yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram aralığındalar. Bir üç ay daha besledikten sonra, e, yaz sonu gibi dört yüz gram ortalamayla yaklaşık on on iki ton balık almayı planlıyoruz bu havuzdan.
Havuzun üstünde çalışan ekipmanlar dikkatimi çekti. Ne işe yarıyor?
E, bu ekipmanlar, e, havuzdaki balığın oksijen ihtiyacını karşılamak için, e, giriş suyumuzdaki oksijen yeterli olmadığından dolayı özellikle yaz aylarında çalıştırdığımız elektrikli, e, ekipmanlar. Havuzdaki balığın oksijen ihtiyacını gideriyor.
Bu havuzun genel olarak çalışma prensibini anlatır mısınız bize?
Ee, yanımızda görmüş olduğunuz havuz yaklaşık altmış metre yirmi metre ebatlarında yüzeyde. üç metre su derinliği olan iki bin ton su içeren, e, bir balık üretim havuzu. Bu havuza sağ arkamızdaki gördüğünüz, e, baş tarafından, e, yaklaşık otuz altı ile kırk sekiz saatte bir bütün suyu değiştirecek miktarda taze su girişini sondaj kuyularımızdan sağlamaktayız. Girdiği su miktarı kadar da aynı anda deşarj suyumuz mevcut. Ee, bu tip havuzlarda yaklaşık metreküp suda beş kilogram canlı ağırlığa kadar, e, bu metotla üretim yapabilmekteyiz. E, dolayısıyla da iki bin metreküplük bir havuzda on on iki ton arası üst sınırlarda balık hasat etmekteyiz.
Peki en baştaki ekipmanı siz yapmışsınız sanırım. Ben bununla ilgili bilgi almak istiyorum. Nasıl yaptınız? Nerede yaptınız?
Bu aslında <laughs> bir deneme üretimi olarak başladı yaklaşık iki sene önce. Ee, teşekkür ederim.
Ama çok da güzel olmuş.
Ee, bu tip ekipmanlar genelde Çin'den ithal olarak geliyordu. Ee, yerli üretimi yoktu. Ee, bu tesisin yapım aşamasından sonra bu ekipmanların satın alma süreci e, yaklaştığında e, ekipmanların yarısını da kendimiz imal edebilir miyiz diye bir proje olarak başladı. Başarılı da oldu. Şu anda gelişme sürecinde hala proje. Değişik modellerimiz de mevcut. Bakalım önümüzdeki yıllarda daha fazla yer bulmasını istiyoruz yerli üretimlerin, ekipmanların bu tip tesislerde.
Hem yapıyoruz hem kullanıyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle, evet.
Peki çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Değerli Kanal Avrupa izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz devam edecek. Bizden ayrılmayın.